Merhaba ve İlaç Çetesi'ne tekrar hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda Prozac veya fluoksetin kullanmadan önce bilmeniz gereken 3 önemli noktayı hızlıca ele almak istiyorum. İlk olarak fluoksetin veya Prozac gibi ilaçların maksimum etkiye ulaşmasının biraz zaman aldığını bilmelisiniz. Bu nedenle sonuçları hemen beklememelisiniz. Genel bir kural olarak 1 ila 2 hafta içinde bazı faydalar görmeye başlamalısınız, ancak maksimum faydayı fark etmeniz 4 ila 6 hafta veya bazen daha uzun sürebilir. Bu nedenle bu ilaca bir şans vermeniz ve tedavinin erken aşamasında ilacı bırakmamanız önemlidir. İlacın sizin için doğru olup olmadığına karar vermeden önce 1 veya 2 ay boyunca kullanmaya çalışın. Bununla birlikte bazı hastalar yan etkiler nedeniyle ilacı erken bırakmak zorunda kalabilirler. İkinci olarak Prozac gibi antidepresanlarla ilişkili bir kara kutu uyarısı vardır. Antidepresanlar, majör depresif bozukluk için ilacı kullanan çocuklar, ergenler ve genç yetişkinlerde intihar davranışları riskini artırabilir. Bu nedenle antidepresan kullanan tüm hastaları intihar düşünceleri veya davranışları açısından yakından izliyoruz. Bu doktorunuzla yaptığınız ziyaretler sırasında ve eczaneden ilaçlarınızı alırken izlenecek bir durumdur. Üçüncü olarak Prozac veya fluoksetinin sabah alınması gerektiğini bilmelisiniz. Çünkü bu ilacın uyarıcı özellikleri vardır. Bazı SSRI'lar, yani selektif serotonin geri alım inhibitörleri daha uyarıcı olabilir ve bazıları ise daha yatıştırıcı olabilir. Prozac kullanan hastaların %9 ila %33'ü arasında uykusuzluk yaşanabilir. Bu yan etkiyi azaltmak için Prozac dozunuzu sabah almak, yatmadan önce almaktan daha iyi olabilir. Prozac veya fluoksetin kullanmadan önce bilmeniz gereken 3 şey bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimleri açın. Kendinize iyi bakın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.